Arkadaşlar merhaba. Ben de bir Özyeğin Üniversitesi mezunuyum ve şu süreçte home office olarak çalışıyorum. Dolayısıyla zorunlu kalmadıkça e, evden çıkmıyorum ve boş vakitlerimde hem sıkılmamı engelleyecek hem de bana bir şeyler katacağını düşündüğüm şeyler yapmaya çalışıyorum. Ee, evet ben de oyun oynuyorum, film izliyorum, dizi izliyorum ama e, bunun yanında da e, hoşuma giden, örneğin enstrüman çalmaktan keyif alıyorum ve repertuarımı genişletiyorum bu süreçte. E, onun dışında e, bir şeyleri kesmekten, biçmekten, kendi kendime üretmekten, boyamaktan hoşlanan birisiyim. E, ve üç boyutlu maketler yapıyorum mesela veya evde ihtiyacım olan aslında dışarıdan alacağım şeyleri kendi imkanlarımla üretmeye çalışıyorum. E, örneğin en son e, mesela çay kahvelerimi koymak için güzel bir şık bir kutuya ihtiyacım vardı. Kendim evdeki imkanlarla boyayarak, keserek, yaparak e, kendime e, bunu yapma şansını elde ettim. Ve kendi emeğim olan bir ürünü kullanıyorum. E, bu da benim için e, elbette ayrı bir mutluluk oluyor. Bunun yanında e, dillerden çok keyif alıyorum, dili öğrenmekten ve üçüncü dilimi öğreniyorum şu anda. E, bir yandan da e, eve geçmeden önce de buna devam ediyordum ve şu süreçte de olabildiğince buna devam etmeye çalışıyorum. Elinizin altında aslında internet varsa bunun için sınırsız, ücretsiz online dersler, aktiviteler, filmler, diziler ve e, bunun dışında yapabileceğiniz pratikler mevcut. Biliyorum ki birçok arkadaş da e, benim gibi e, yeni bir dil öğrenmek istiyor veya bir yabancı dil öğrenmek istiyor en azından. Bu süreci bunun için değerlendirebilirsiniz. Bir adım atmanıza sebep olabilir. Bunun için de birçok kaynak var. Bunları lütfen değerlendirin. Hatta bulamazsanız ben de size bu konuda yardımcı olabilirim. Her zaman e, sorabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. E, ve bu sürecin sonunda kendimi de aslında bir noktada geliştirmiş ve olduğum yerde saymamış bir vaziyette e, bitirmek istiyorum. E, bunları herkes yapabilir. E, o yüzden belki sizlere de bu da bir fikir verir. E, kendinize çok iyi bakın ve evde kalmaya devam edin.